Yazıyor.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 21, 22, 23, 24, 5, 36, 37, 1, 19.
37, 38.
Ben Umre'ye gitmek için ailemle beraber bu paraları biriktirmiştik. Ama nasip olmadı. Kampanyaya katılmak için paramı verdim. Bizim iyiliğimiz için çalışıyorlar.
Polisler ne yapıyor böyle?
Bizim için düşmanlarımızı
Düşmanlardan koruyorlar.
düşmanlardan koruyorlar.
Kızımın 6 aydır biriktirdiği paraları Cumhurbaşkanımızın kampanyasına bağışlamak istediğini bana arayarak söyledi. Ben çok memnun oldum, gururlandım. Şimdi polis memurlarımızı çağırıp onlara teslim edeceğiz.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Kolay gelsin efendim. Ben Ortakapı Mahallesi'nden arıyorum da kızım biriktirdiği paraları Cumhurbaşkanımızın kampanyasına bağışlamak istiyor da onu size zahmet gelip alabilir misiniz? Tamam efendim.
Bunu bağışlamak mı istiyorsun?
Evet.
Neden bağışlamak istiyorsun?
Biz bize yeteriz Türkiye polisi.
Biz Bize Yeteriz kampanyasına destek olmak için, öyle mi?
Evet.
Tamam, biz senin emanetini alıyoruz o zaman.
Polis günü kutlu olsun.
Gerekli yerlere iletiyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Polis gününüz kutlu olsun.
Buraya döneceğiz.
Tamam, hayırlı günler.
Size şey getireceğiz. Tamam, getireceğiz. Tamam.